Bu da süreli.
Tamam ama bu kolay. Bunu geçeriz.
Nasıl kolay?
Ama basit kolay. Şimdi gelsin bak. Çok kolay bak. Gördün değil mi?
<laughs>
Hop. Bak. Sadece sen gül diye. Sırf sen gül diye yapıyorum Siraç. Bak gördün mü? Oraya. Anam anam anam. Anam anam. Allah. Aa! Gel. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sirac'ın Dünyası'na hoş geldiniz.
Allah, burası ne?
Bu ne lan?
Aa.
Biz kırmızı top oynamaya başladık. Red Ball 4 ama sarı olduk.
Ama biz sarı, ama sarı oldu.
Siraç sarı istedi. Sarı yaptık. Anam anam.
Ama orası bayağı bir zor.
Siraç sen oynayacaksın. Ben oynamayacağım. Şuraya geçeyim. Telefon benim.
Allah'ım inşallah babacığım. O.
Oğlum. Oha, tek bölünmüş lan bu Siraç. Ha, 51. bölüm. 50.
Baba buru.
bölümde kaldı.
Aa, elektrik. Ona.
Ne lan elektrik? Aa, aşağıdaki ne lan öyle Siraç?
Zıpla.
Ha. Ana. Bir dakika dur. Dur oradan baktım buradan.
İki tane zıplayacağım. O kadar.
Ha, nasıl olacak o?
İki tane yaptığında ölüyor. İki tane elektrik yaptığında.
Nasıl iki tane? Bir daha mı yapacak? Ha, kendi ölüyormuş. Tamam. Biz bir şey sadece kaçacağız ondan.
Ben de Red Ball onu izlemiştim de bir tane.
Aferin oğlum. Ben de diyorum nasıl ölecek? Nereye gideceğiz? Ha, buradaydı lan.
Oraya.
Tamam. Oynamak ister misin Siraç?
İstemem.
Beni Onu.
Çıkınız.
Çarp beni elektrikçi dayı. Bu ne? Ha, orayı açtık. Oo, bu zamanlı. Bir dakika. Neredeydi bu? Oo, yukarıda lan o. Geliyorum. Geliyorum. Geçtim. Oh, tam zamanında vallahi. Siraç. Azıcık daha geç kalsak gittiydik. La dur. Şunu alalım. 52. bölüm.
Babacığım.
Allah'ım.
Bu arada en sondaki boss'u geçmene yok.
Nasıl yok?
Yani ben oynadım.
Anam karşıdan da atıyor ya bu.
Yani
Sen zaten maşallah var Siraç. Oynamadığın oyun yok. Okullar yok diye.
vallahi kolaymış. Hatta bizi öldüremiyoruz da oyun kendi de öldürüyor.
Ana. Nasıl yani? Hop.
Söyleyeyim.
Söyle.
Yani.
Oğlum ne oluyor? Oha. Basket attı ya bizi.
Nasıl? Boss çok kolaymış.
Bunun sonundaki boss mu?
Hayır. En sondaki boss.
Sen geçtin mi de?
Geçtim. Ama bayağı bir zor.
Tamam oğlum. Oraya. Anam anam anam. Anam anam. Allah. Aa, gel lan buraya. Anam.
Ben...
<laughs> Onu düşürmek de amacım zaten Siraç.
<laughs>
Ona bir kafa attım.
O düştü, biz düşmedik.
Hop. Ulan bunu şimdi.
Bir tane vurduk kafasını öldü.
Aa, ben niye atladım ki hiç bakmadan? Gel lan buraya.
Gelin buraya.
İn aşağı.
Gelin buraya.
Anam anam, hayır hayır.
Spiderman.
Yapışamadım.
<laughs>
Buş. Bekle lan, acele etmeyeceğim. Düş. Gördün mü? İn lan aşağı. O aşağı insin öyle. Ah geçtim be şükür. Burada nerede zıplayacağız? Dayı senin o işler boş.
Ama sarı top da güzelmiş.
Ana! Lazere kafa attım ya.
<laughs>
Git lan. Hadi dayı. Ana! Ya ne zaman gördü ya?
Sen girerken gördü.
Gözlere bak, gözlere, şeytan gibi.
Sen girerken görüyor.
Gördü mü?
Gördü.
Kendi atar mı? Hop. Hadi abim, hadi hadi. Hadi git. Bir kere yerler onu. Anam. Aa, Siraç bak havada gideceğiz.
Ubi, ubi.
Hiç de sevmem böyle, uyuz oldum bak. Hop. Hani? Aa, bir dakika. Hop. Oo, bir dakika Siraç. Bu iş biraz zor.
Nasıl geçeceğiz lan bunu? Dur babam.
Ye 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 ye. Ye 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 ye.
Aa, geçtim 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 geçtim. Dur. Oha. O. Beni kızarttı lan.
Seni ters yapayım dedim, bak ikincisi gelmiş ya Rabbim, bu ne ya? Aaaa!
Hoppa. Anam tam kızartacaktı. Git lan.
Yeah.
Ne yaptım ben ya? Ben ne yaptım ya?
Yeah.
Aa, beni cortlattı. Vursana, vursana. Vursana. Ne oluyor? Vursana, vursana. Hadi vursana, vursana. Şşt.
O neydi? Ana!
Yapamadım. Acele ettim. Ya ben ne uğraşıyorum ki bunlarla? Hoppa. Bak geçtim gitti işte. Altın almayı verelim.
Bu da süreli.
Tamam ama bu kolay. Bunu geçeriz.
Nasıl kolay?
Ama basit kolay şimdi gelsin bak. Çok kolay bak. Gördün değil mi?
<laughs>
Bu kadar basit yani. Bir şey yok bunda. Hop. Atlayamadım. Gülme lan. Yapamıyoruz işte. Allah Allah. Çok sinir oldum. Geçeceğim.
Nasıl geçeceğiz? Aşağı düşerek mi?
Hayır geçme düşmedim ki.
Bak şimdi ölecek arkadaşlar. Siz ona güvenmeyin.
Ölmeyeceğim oğlum. Lan lan.
Ben ne yapıyorum? Ben niye böyle yaptım biliyor musun Siraç?
Niye?
Gül diye. Yoksa ben şimdiye çoktan geçtiydim.
<laughs> Hayır.
Değil mi? Sadece sen gül diye. Yok. Bak şimdi nasıl geçiyorum. Bak bak bak. Bak. Şimdi gör bak. Nasıl geçiyorum. Osurtturacağım onu da.
Nasıl olsun isteyeceğim?
Gördün mü bak?
<laughs>
Aa bak bu sefer tabii her zaman olmadı o. Bak şimdi. Bak. Sadece sen gül diye. Sırf sen gül diye yapıyorum Siraç. Bak gördün mü? Nereye gideceğiz? Yine mi buradan? Geldiğim yoldan mı geri döneceğim?
Evet.
Abo! Yandık. Sen gül diye yapıyorum. Sen de bana hiç yani Siraç hiç şey yapmıyorsun ha. Hop. Gördün mü? Exit diyorum. Hı. Tamam.
Aslında çok kolay bir şey. Game Mode'lara geçerdik.
Oğlum
Elektriği kadar sonra yapardık.
ne yapıyorsun?
Sonra ve biterdi.
Ne game mode biri ya? Oğlum ne yapıyoruz biz ya? Ne oldu lan? Ha bu sefer başardık. Hop.
Güm.
Oğlum biz nerelere geldik ya?
Hop güm hop güm hop güm hop.
Oğlum hakikaten bizi top yaptılar. Şuna bak ya.
Hop güm.
Bu bölümü nasıl geçtik ben hiç anlamadım. Hiçbir şey yapmadım. Kendi kendine gitti.
Hop güm.
Aa, yukarı çıkınca da ölüyor Siraç. Çok yukarıda çıkmayacaksın. Ne görüm? Oğlum.
Ay o da altına almaya çalışma, alttan gideceğim.
Hı. Ha.
Zıpla şöyle.
Ana. Öyle terse doğru gidiyor ya bu. Ne oluyor ya? Hayda.
Aslında çok basit.
Sin.
Bak şu hop böyle.
Git lan.
Sonra aşağı.
Oğlum o zaman da aşağı düşüyor ya. Aşağı mı gideceğiz yukarı mı gideceğiz? Manyak. Tamam mı? Şimdi buradan. Ha, buradan buraya. Oğlum hem aşağı hem yukarı gösteriyor. Ne yapacağız?
Ne oluyor?
Oyuncak olduk ya.
Aa, şurada şey var, bir dakika dur bakayım.
Hoppa. Şurada altınlar var.
Altın altın kalmadı gari Siraç. Tamam lan yeter gari. Kaçıncı bölüme geldik? Yeter. Kafamı. Ha, tamam.
72.095 mi?
10 72.095 bininci bölümden devam edeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.